Uşak ne ördünüz? Bonsu'ndan bir tane silah oyunu varmış. Onu deneyecek bakalım. Tabii ben oynadıydım, bana da abim önerdi. Biz oynadık, bir de sizinle oynayak dedik bakalım. Ne okey, devam edelim. Oyunun ismi crysis 60. Her neyse. Oyunumuza geçecek bakalım. Ne var ne yok. Kamerayı bir ayarlayak. Böyle oldu bence. Ama okey, şu reklamını falan bir geçecek gelsin de. Uşak bu arada kanalı yeni açtım. Abone olursanız, like atarsanız sevinirim. Biraz kasıyor videodan dolayı. Güzel oyun aslında. Böyle bölümler var. Ben size bölüm bölüm çekip çekip atacağım. Ben şuradan başlayayım. Hatta ben sizin için baştan başlayayım. Buralarda biraz kasıyor. Normal kendi oyunun hali. Ben size baştan başlayayım. Kolay seçeceğim. Gerek yok çünkü animasyonlarını geçiyorum. Eğer isterseniz animasyonlarını da atarım. Like atıp abone olursanız çok sevinirik. Kanalı daha yeni açtık. Videonun başında da söyledim hatta. Şu kanalımız büyüdükçe şeyde genişleteceğiz. Videoları falan, yani daha da iyi videolar gelecek. Şimdilik birazcık iyi atamıyor, daha yeni başladığımız için. Şimdilik ya Allah ya Bismillah dedik. Başladık kanala bakalım. Hem bu oyunu oynayanlar için, daha yeni başlayanlar için ben size göstereyim. Şuradan şöyle adam geliyor. Şunun arkasından dolanacağınız falan değil mi? Siz onları halledersiniz. Hadi be. Şimdi animasyon verecek. Kapat.
İkinci ve dördüncü devriye ayrıldı.
Animasyonumuz kapanması.
Lanet olsun. Bilgisayar 3 hedefi tespit etmek üzere. Yapay zeka prosedürü çalıştırıldı.
Şu hoparlör kapalıymış ya. Kötü oldu bu. Ben baştan beri boş anlatıyormuşum.
3 devriye hala etkin durumda.
Başka seçeneğim yok.
Sanırım mavi alarm durumu.
Prosedürü
Aranıyor. Dosya bulundu.
Korunaklı bir yer bulmalıyız. Mutlaka o yamaçta saklanacak bir yer bulabiliriz. Düşman diğer tarafı sarmış durumda.
Havan top! Hadi, hadi!
Burası Bravo 1-2. Raptor burada.
Dikkat!
Bütün Viski Tango birimleri sizlere ömür. Kontrol noktası 2-0'a gidiyoruz. Hava desteği nerede Allah kahretsin?
Arkadaşlar oyun böyle güzel bir oyun.
O yamaçtan geçeceksiniz. Size olabildiğince vakit kazandırmaya çalışacağız. Kutlamada görüşmek üzere çavuş.
Burada gece görüşünü açtım. Çünkü çok kısa bir şekilde geliyor. Parlaklık. Birazdan düşmanlar çıkacak karşımıza. Bakın arkadaşlar, burada güçler var.
Maksimum hız.
Böyle al. Şu yumruk modunda da böyle yukarıya doğru zıplıyor.
Maksimum güç. Maksimum zırh.
Ha, animasyona geçtik.
Psycho, Psycho! Ben komutan Emerson, JSOC. Duyuyor musun?
Çok çok aşırı ses geliyor ya. Bunu böyle
Psycho, ben Emerson. Giysisinden haber alamıyoruz. Durum nedir?
çok çirkin oldu.
Psycho, Emerson. Bağlantı sağlandı. EMP bombası giysini devre dışı bırakmış olabilir. Durumunuz nedir?
İyiyim, iyiyim.
BC'de iyi olmaz mı ya?
Görüyor musun? İndiğimiz yerde görmüştüm. Sonucu biliyor musun?
Şuna bir baksana. O neydi öyle be?
Tekneye ne olduğunu gördüm ama sadece bir anormallik olduğunu sandım. Bu bilgiyi savunma birimine aktaracağım. Ancak şimdilik hedefe kilitlenmeye devam.
Bu arada düşman falan çıktı.
Sierra ekibine bağlan ve hava saldırısında destek ol.
Ben size söyleyeyim de yeni başlayanlar için ben görüş. Şu arada bir yerde çıkması lazım.
Şimdi ters sola mı gidiyoruz ki ya? Aynen ters gidiyormuşuz.
Maksimum hız.
Bu taraftan gidiyoruz.
Maksimum zırh.
Düşmanlar çıkacak arkadaşlar şuradan yine.
Merkez, Sierra Lider, Bearing 270, Angels 7, hedef 16 ve yaklaşıyor.
Anlaşıldı Sierra Lider. Telsiz bağlantısında çok fazla parazit var. Nedeni Koreliler olabilir.
Anlaşıldı.
İşte bu. Sonunda biraz hareket göreceğiz.
Hazır ol Sierra 2. Bu bir vurkaç operasyonu. Anlaşıldı mı?
Evet. Anlaşıldı.
Çökün! Ateş et!
Enerji kritik seviyede.
Bunları şimdi silahla öldürmeyeceğim. Mermimi bitirmeyin. Leveller de var. Bakın size bir şey göstereyim.
Şarjör değiştiriyorum.
Bak nerede? Şu an tuttum, görüyor musun?
Doldur!
Bak şimdi. Bu kadar. İkisi de öldü değil mi? Okey, devam. İki tane kalleş de.
Onu vurdular!
Arkadaşlar karşı taraftakiler Kore halkı. Benim karakter
El bombası!
Allah belanı versin seni kafirim.
Enerji kritik seviyede.
Sierra ekibi, merkez. Bu görevde kılavuzunuz Raptor olacak.
Raptor mı? Sanırım başka seçenek yok, değil mi?
Lanet olsun. Biliyordum. Sean O'Neill.
Sierra ekibi, 7'ye geç. Tamam.
Anlaşıldı.
Böyle gideceğiz. Daha çok yolumuz var. 5-6 bölüm herhalde ki.
Maksimum hız.
Ha işte böyle.
Emri bekle. Tamam.
Anlaşıldı merkez.
Koreliler birazdan izole edilecek. Kumsaldaki operasyon üssünü devre dışı bırakmalıyız.
Bundan sonra Vardıktan sonra.
Oraya git ve bekle.
Bombaları bırakın.
Anlaşıldı. Vay canına.
Sierra lider, Genelkurmay'ın yeni emirleri. Sierra 2 yerden destek verecek.
Anlaşıldı merkez.
Olumsuz merkez. Sierra 2'yi gönderin.
Sierra 3 yeni konumunu aldı bile.
Aslına bakarsan söylemek istediği senin hiçbir boka yaramayacağın.
Ama...
Hareket istiyordun Sierra 2. İşte sana hareket.
Tabii oldu. Yer destek. Anlaşıldı.
Sierra 2, merkez. Öncelik hedefin ortadan kaldırılması. Keşif ikinci sırada. Kamera çalışır durumda olsun.
Buralar
Kore haberleşme ağını tespit ettim. Taktik ağlarına gir ve araştır. Bakalım neyin peşindeler. Şansımız varsa daha fazla şey öğrenebiliriz.
olsun diye birazcık daha yeni başladığımız için
Yardım edin.
uğraşmak istemiyorum. Bilgisayarım da biraz kötü ya.
Anlaşıldı.
O yüzden yani.
Görüş alanımda.
İşte orada.
Şunlar arkadaşlar
Ateş et.
Gebertin. O bizim.
bunlar normal savaş aracı.
Haberler. Ben Robin
Desteğe ihtiyacım var.
Bunlar kobra. Bunlar sağlam oluyor.
Gebert onu.
Savunma Bakanı James Blackburn, Kore Halk Cumhuriyeti'nden Lingshan Adaları'nı Birleşik Devletler Ordusu'na vakit kaybetmeden teslim etmelerini istedi.
Geber geber. Hemen öldürün hepsini.
Önemli kazanımlardan ve ana hedeflerin ele geçirildiğinden bahseden Blackburn, Kore hükümetini
Bunlar galiba bomba da vardı. Ateşli atıyordu ama bayağı.
Hepsini hepsini gebertin.
Amerika'nın talebi doğrultusunda geri çekilerek krizi sonlandırmaya çağırdı. Alex Stephanopoulos, Lingshan Adaları'nın başkenti Hailong'dan bildiriyor.
Buralarda yapıştırıcı bombalar var. Bunlar çok işe yarıyor. Çok
O yakında bir yer.
Hailong'un altın rengi kumsallarında bu sabah güneş doğarken ada halkı güne
Bunları alın da şunları boş verin ya, nasıl kullandığını bilmiyorum ben.
Amerikan korka.
top ve bomba sesleriyle başladı. Sonsuz Özgürlük adı verilen operasyon Hongju limanına yapılan saldırıyla başladı.
Bunları da ama bak F7 silahı da güzel. İşe yarıyor yani.
Hailong artık hayalet bir şehir.
Şarjör takıyorum. İşte orada.
Bir zamanlar balıkçılar, turistler ve seyyar satıcılarla dolu sokaklar
Ateş.
O
Böyle
artık boş.
benim.
savaşıyorsunuz.
Geride sadece Kore
Enerji kritik seviyede.
Şarjör değiştiriyorum.
Kurtuluş Savaşı'na bağlı birkaç militandan başka kimse kalmadı.
Durdurun. Bomba atıldı.
Hongju limanı düştükten sonra Amerikan askerlerinin kaçınılmaz beklentisi içindeki Kore ordusu
Şarjör değiştirmem lazım.
Çabuk.
günün ilk ışıklarıyla birlikte adayı terk etti.
Arkadan çok kişi geldi.
Daha önce konuştuğumuz Kore strateji uzmanlarından biri, geri çekilen kuvvetlerin General Clover'ın dağılması katılınabileceğini söyledi.
Ateş et. Bomba! Geber geber. Yere at şimdi.
Mangrov bölgesindeki birkaç önemli kontrolünde.
Oh! Uzağa gidemez.
Elindeki Amerikalıları
Yeniden yük.
Kime uzağa gidemez
tuttuğu sanılıyor. Bu aynı zamanda adadaki en eski Kore üssü.
Seni öldür.
Nasıl öldürüyor?
O yüzden kaçınılmaz gibi görünen Amerikan saldırısına hazırlıklı olduğu söyleniyor.
Harbi güldürüyorsunuz ha beni.
Çin Başbakanı Lin Liu, düşmanlıklara derhal son verilmesi ve diyalog kurulması için Washington ve Pyongyang yönetimlerine çağrı yaptı.
Acele edin, acele edin.
Arkadaşlar bu arada
Başbakan Liu'nun Pekin, Şangay ve Chengdu'daki Amerika aleyhtarı gösterilerin devam etmesi üzerine böyle bir tutum aldığı sanılıyor.
klavyede M'ye basınca direktmen haritaya atar. Biz şu anda şuradaki mavi yere gideceğiz. Mavi yerler yani şey noktaları.
Lee Martins Birleşmiş Milletler'den bildiriyor.
Gitmemiz gerektiği yerler noktaları.
Pasifik'teki krizle ilgili diplomatik çözümlerin tıkanması üzerine bugünkü genel kurul toplantısında ateşli tartışmalar yaşandı.
Şunlar da zaten Kore halkı birlikleri. Şuradan mıydı?
Amerikalılar tarafından görülmemiş derecede kibirli olarak tanımlanan Çin delegasyonunun öfkeli tutumu karşısında Lingshan Adaları sorunu konu başlığı altında acil bir oturum yapılması kararlaştırıldı.
Şu anda neredeyim lan? Abi şuradayız. Buradan şuraya kadar geleceğiz biz şimdi. Burada şimdi şeyler var. Birlikler falan var. Buraları aşıp geleceğiz tabii ki.
Birleşmiş Milletler 20 yıldır ilk kez acil oturum yapılması kararı aldı.
Şurada da var bazı birlikler de buradakiler ölmüştür herhalde.
Amerika ve Kore'ye hemen diyalog kurmaları çağrısı yapılıp yapılmadığı
Şu sarı bölgelere mutlaka varmamız lazım.
Düşman.
ancak toplantı
Ateş et. Aa, ateş ediyor.
Enerji kritik seviyede.
Hepsini doldur.
Neredesin lan?
Hareket edem.
Haberler. Ben Robin Ashcroft.
Komikler ha. As mermimiz gitmiş be. Şimdi görevi tamamlayalım. Burası denizaltı yeri. Buradan sonraki bölümde şey gidiyoruz. Buz diyarı diye bir yer var.
Tamam.
Oraya gidiyoruz.
Raporlarda yoğun trafik var ama önemli noktalar şunlar.
Şimdi işte bunlar tabancayla değiştirin.
1.
İki tane alabiliyorsunuz.
Bu operasyonu Albay Lee adında Pyongyang yönetimine bağlı bir albay yürütüyor.
Yani tabancayla yapabiliyorsunuz.
2. Kısa süre önce Yongbyon özel bir talepte bulundu.
Ha siktir. Bu ana nükleer araştırma merkezleri.
Kesinlikle. Üst kademeye bildirmeliyim. Ne yapılacağına karar verilene kadar bir numaralı hedefin bu olacak. İşte bu ilginç. Idaho ekibi sinyalleri bozan bir Kore propaganda istasyonu olduğunu bildirdi. Kore iletişim ağına göre istasyon yakınınızda. Bunu da ikinci derecede önemli hedeflere ilave edin.
Anlaşıldı merkez.
Arabadan da ateş edebiliyorsunuz mouse'un sol tuşuyla. Mesela ben tarıyorum.
Düşmanı görüyorum.
Şimdi şu aşağıdan ekip gelecek ya yukarıdan gelecek ya aşağıdan gelecek. Tahminim aşağıdan gelir ama ya ben yukarıdan gidiyorum ya. Bundan sonra şu kumsaldan geldiler bak. Yukarıdan geliyorlar. Gelsinler bakalım.
Yoldaki barikata yaklaşma Psycho. Emirleri teyit ettirmeliyim.
Anlaşıldı ama kendi askerlerimiz tarafından vurulmak istemiyorum.
Çık dışarı ve dövüş.
Tam 12'den.
Bomba atıldı.
Hükümetiniz sizi suçlu yaparak hayatlarınızı tehlikeye atıyor.
Düşman!
Geber!
Çabuk
Endişelenmeyin.
Ateş!
Liderimiz General Kyong merhametlidir.
Bas. Hayır hayır hayır.
Günahlarınızı bağışlayacaktır.
Ateşleyin!
Enerji kritik seviyede.
El bombası!
Teslim olun ve size adaletli davranalım.
Şarjör takıyorum.
Uluslararası hukuka saygımız var.
Çıkıyor! İhtiyacım var. Köpek gibi!
ABD Özel Kuvvetler Askerleri, burada bulunmanız hoş karşılanmıyor.
Atış öldüm oğlum gerçekten.
New York'ta binlerce kişi adalardaki agresif davranışlarınızı protesto ediyor.
Bomba! O bir köpek leşi!
Birleşmiş Milletler'de ise tüm ulusların elçileri yasa dışı hareketlerinizi kınıyorlar.
Gebertin onu! Şarjör takıyorum.
Kore Halk Ordusu güçlü ve kararlıdır. Eğer kalırsanız Vietnam ve Irak'taki gibi utanacaksınız.
Enerji kritik seviyede.
İyi günler ABD Özel Kuvvetler Askerleri.
Öleceksiniz ya. Buz diyarı bölümü çok zor gerçekten arkadaşlar.
Hareketleriniz insani çabayı tehlikeye atıyor. Buradaki varlığınız binlerce sivilin hayatını tehlikeye atıyor. Lingshan Adaları sakinlerinin iyiliği için evinize dönün Amerikan askerleri. Bu doğru.
Yanımdan geçip yine patlamasın, başımıza bela olur.
Hükümetiniz sizi suçlu yaparak hayatlarınızı tehlikeye atıyor.
Maksimum güç.
Endişelenmeyin. Liderimiz General Kyong merhametlidir.
Şimdi kumsala geldik arkadaşlar.
Psycho, helikopteri izleyebilir misin?
Helikopterden şimdi destek geldi.
Tamam. Sierra 2 hedefin görüntülerini elde etmeyi başardı. Atık nükleer yakıt için koruma kalkanı olan bir varil. Korelilerin bu varilleri nükleer başlık için kullandığını biliyoruz. Ciddi bir durumla karşı karşıyayız.
Pekala. İki araç geliyor. Sakın bu işi batırma. Yakındaki destekle doğrudan temas tespit ediyorum. Arkadan gelen başka bir araç sahil yoluna giriyor ve onu zırhlı bir personel taşıyıcı izliyor.
Pelerin kullanımda.
Dikkat et. Ayrıca iki nakliye kamyonu ve bir Kore helikopteri görüyorum. Ne fark eder ki? Hepsini patlat gitsin.
Bunlar beni arayacaklar. Bunların araçlarının üzerine bomba yerleştireceğim. Bunlar bizi şimdi görecekler. What? Ne oldu? Oyun dondu. What the fuck ya. İşte devam et. At kaç, at kaç, at kaç, at kaç.
Enerji kritik seviyede.
O ses neydi?
Şimdi bir şey diyeceğim.
Anlaşıldı.
Videodayız valla.
Düşman düşman! Nereye gitti be?
Pelerin kullanımda.
Ateş et!
Nereye gitti lan diyor.
Maksimum zırh.
Hı?
Ve aşağıdan birlikler gelecek.
Bu doğru.
Çıkıp dövüşsene!
Hükümetimiz sizi suçlu yaparak
O ne ya?
Pelerin kullanımda.
Parçalayın! Şarjör değiştiriyorum.
endişelenmeyin.
Hadi bakalım.
Liderimiz General Kyong
Havaya
Geber!
Tamam, sıçtın. Destek istiyorlar.
Asıl sen
Enerji kritik seviyede.
ve size adaletli davranalım.
sıçtı sanki.
Uluslararası hukuka saygımız var.
Dinle O'Neill. Yalnız gitmeyi planlamamıştım. Cephaneye ihtiyacım var. Durumun nedir?
ABD Özel Kuvvetler Askerleri
Tamam, askeri haberleşme ağlarına girene kadar bekle.
hoş karşılanmıyor.
Orada orada!
Anlaşıldı. Sahile yoğun miktarda patlayıcı yığmışlar.
Agresif davranışlarınızı protesto.
Kore kamyonları sahile yanaşıyor.
Destek geliyor, Allah kahretsin.
Milletler'de ise tüm ulusların elçileri yasa dışı hareketlerinizi kınıyorlar.
Helikopterden çok aşırı şekilde güçlü destekler geliyor. Benim mermi de bitti, bitecek sayfa.
Kore Halk Ordusu güçlü ve kararlıdır. Eğer kalırsanız Vietnam ve Irak'taki gibi utanacaksınız.
Helikopter geldi.
İyi günler ABD Özel Kuvvetler Askerleri.
Destek geldi. Aha orada. Oraya bir tane destek bıraktı arkadaşlar şimdi.
Hareketleriniz insani çabayı tehlikeye atıyor.
Oradan tam şu tarafa gelecek takviye.
Buradaki varlığınız binlerce sivilin hayatını tehlikeye atıyor.
Oradan sonra işte geçiyor.
Lingshan Adaları sakinlerinin iyiliği için.
Enerji kritik seviyede.
Orada orada.
Benim can toplamam lazım. Güzel suya girmem lazım.
Ateş.
Parçalayın.
Suda boğulmuyor yani. Ben boğuluyor sanıyorum da. Boğulmuyor. Oğlum ne biçim sıkıyor?
Bu doğru. Hükümetiniz sizi suçlu yaparak hayatlarınızı tehlikeye atıyor.
Ben suyun altında bile ne vuruyor?
Endişelenmeyin. Liderimiz General Kyong merhametlidir. Günahlarınızı bağışlayacaktır.
Ses geliyor.
Teslim olun ve size adaletli davranalım.
Anlaşıldı.
Uluslararası hukuka saygımız var.
Selamun aleyküm.
İşte orada.
Enerji kritik seviyede.
ABD Özel Kuvvetler Askerleri, burada bulunmanız hoş karşılanmıyor.
Bir sakinleşik olabilir.
New York'ta binlerce kişi adalardaki
Yani
Otoparkta iki araç var.
protesto ediyor.
Hepsini gebert.
Birleşmiş Milletler'de ise tüm ulusların elçileri yasa dışı hareketlerinizi kınıyorlar.
mermiler burada çok önemli. O zaman mermi bulamıyor ha.
Kore Halk Ordusu güçlü ve
Aklayın şunu be.
Gebert.
kararlıdır. Eğer kalırsanız
Kardeş açın.
Benim
Tekrar doldur.
Vietnam ve Irak'taki gibi utanacaksınız.
cephanesi çok lazım oluyor.
Gebert onu.
Aman! El bombası!
İyi günler ABD
Sam amcadan hediye.
Enerji kritik seviyede.
askerleri. Hareketleriniz insani çabayı tehlikeye atıyor.
Kaç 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 kaç.
Buradaki varlığınız binlerce sivilin
Allah kahretsin, mermi bitti.
Şarjör değiştirmeliyim.
hayatını tehlikeye atıyor. Lingshan Adaları sakinlerinin iyiliği için evinize dönün Amerikan askerleri.
Uçan ne lan? Allah kahretsin, F7 yaptım. F7 atmasaydım alırdım.
Bu doğru. Hükümetiniz sizi suçlu yaparak hayatlarınızı tehlikeye atıyor.
Felaketle karşılaştım.
Endişelenmeyin.
Noel'i bile kaybettim.
Liderimiz General Kyong merhametlidir.
Yere yatın.
Günahlarınızı bağışlayacaktır. Teslim olun ve size adaletli davranalım.
Gebertin!
Onu öldüreceğim.
Şarjör değiştirmem lazım. Vazgeçme! Düşmanı görüyorum. Hemen öldürün hepsini! Birimizi vurdular.
Enerji kritik seviyede.
El bombası!
Vay şerefsiz.
Şimdi saldırın. Dışarı çıkıyoruz.
Agresif davranışlarınızı protesto edin.
Gebertin!
Birleşmiş Şarjör
Seni bulacağım. Bomba! Şarjör değiştirmem lazım.
Yoldaki personel taşıyıcı hala aktif.
ve kararlıdır.
Şarjör takıyorum.
Eğer kalırsanız Vietnam ve Irak'taki
Psycho yalnız kardeş. Ben burada ölüm kalım meselesi yaşıyorum.
Şarjör takıyorum. Bomba atıldı.
Bir tane adam oğlum.
Vuruldu be. Çıkın. Biri vuruldu.
ABD Kuvvetler askerleri.
Oradan önce ne yapıyorsunuz?
Hareketleriniz
Hepsini öldürün.
Ateş ediyorlar be.
Biri vuruldu.
buradaki varlığınız
Şunu
Maksimum güç.
binlerce sivilin hayatını tehlikeye
Evet. Koru beni, şarjör değiştiriyorum.
yumrukla. Ben şeyi tercih etmiyorum.
Köpek gibi gebereceksin. Şarjör değiştirmeliyim.
Maksimum zırh.
Hızı falan pek tercih etmiyorum.
Hedef kayıkhane.
Öldürün.
Şarapnele dikkat et.
tehlikeye atıyor. Endişelenmeyin.
Geldi bizim aslanımız bomba aldı.
Liderimiz General Kyong merhametlidir.
Şarjör değiştiriyorum.
Günahlarınızı bağışlayacaktır. Teslim olun ve size adaletli davranalım.
O bizim.
Ama ben buranın şeylerini bitirmem lazım.
Uluslararası hukuka saygımız var.
Seni avlayacağım.
Düşmanlarımı bitirmem lazım arkadaşlar önce. Yoksa olmuyor.
ABD Özel Kuvvetler
Gebertin şunu. Ama
Patlatsam bile ne
Askerleri, burada
gebertin onu.
yetişmiyor. Bölümü geçemiyorsun.
bulunmanız hoş karşılanmıyor.
Şarjör değiştirirken koru beni.
Binlerce kişi adalardaki protesto ediyor.
Hepsini hepsini gebertin.
El bombası!
Neredeyse tüm ulusların elçileri yasa dışı hareketlerinizi kınıyorlar.
Bunlara bak ya. Çin lan Çin. Çin'den birlik lan bunlar.
Kore halkı güçlü ve kararlıdır.
Enerji kritik seviyede.
Şarjör değiştirmem lazım.
Eğer kalırsanız Vietnam ve Irak'taki gibi kanacaksınız. İyi günler ABD Özel Kuvvetler Askerleri.
Evet. Zorda kaldığım sürece silah kullanmayacağım.
Hareketleriniz insani çabayı tehlikeye atıyor.
Yürüyün, yürüyün.
Buradaki varlığınız binlerce sivilin hayatını tehlikeye atıyor. Lingshan Adaları sakinlerinin iyiliği için evinize dönün Amerikan askerleri.
Oğlum çok aşırı şekilde destek geliyor. Onları nasıl yapacağım ya?
Evet!
Gel gel gel. Evet sen şimdi göreceksin.
Gebertin onu! Şarjör değiştiriyorum.
Seni bak Allah'ına kavuşturma o zaman evet görürsün. Geldi.
Enerji kritik seviyede.
Hepsini... Gebertin onları!
Ha, şunu çıkaracak da benim azalsın.
Vazgeçme!
Ben kime diyorum lan?
Kamyondaki askerler bir restoranda sıkışmış.
Şarjör değiştirmeliyim.
Gel çıkart.
Bizim...
Bacağını gör. Bu arada fark ettiyseniz
Eğer kalırsanız
Geber,
herkeste
Vietnam,
geber!
F7 var.
El bombası!
Irak'taki gibi kanacaksınız.
Pompalı F7.
Şarjör takıyorum.
Bu silahlar çok aşırı şekilde güçlü olduğu için yani büyük yani.
İyi günler ABD Özel Kuvvetler Askerleri.
Gebertin onu!
Hareketleriniz
Şarjör takıyorum, koru beni!
Gel gel, neredesin gel. Sen gel.
Ateş açın, ateş!
Dur bir dakika. <laughs> Ben sevdim lan.
Şarjör değiştiriyorum.
Değiştirme.
Şarjör değiştirmem lazım.
Ya oğlum.
Hemen öldürün hepsini!
Son bir düşman kaldı. Sakat bir tane sen kaldın. Kim öldürüyor?
İyi günler ABD
Enerji kritik seviyede.
Neredesin lan?
Hareketleriniz insani çabayı tehlikeye atıyor.
Geber.
Buradaki varlığınız binlerce sivilin hayatını tehlikeye atıyor.
Arkadaşlar şimdi direktmen oraya gidiyoruz.
Lingshan Adaları sakinlerinin iyiliği için evinize dönün Amerikan askerleri. Bu doğru. Hükümetiniz sizi suçlu yaparak hayatlarınızı tehlikeye atıyor.
Yani roket Allah.
Endişelenmeyin. Liderimiz General Kyong merhametlidir.
Roket.
Günahlarınızı bağışlayacaktır. Teslim olun ve size adaletli davranalım.
Yine bomba gelecek.
Uluslararası hukuka saygımız var.
Önce özetler.
BBS Dünya Haberleri,
Şuradan şöyle
ABD Özel
ben Andrew
Pelerin kullanımda.
Kuvvetler Askerleri, burada bulunmanız hoş karşılanmıyor.
Beyaz Saray bugün yaptığı açıklamada akşam 8 sularında yerel
Hadi tank ya, bir
York'ta binlerce
saatle sabah 4'te
gelsene şuraya.
kişi adalardaki agresif davranışlarınızı protesto ediyor.
Amerikan kuvvetlerinin Lingshan adalarındaki Kore Halk Ordusu noktalarını vurduğunu belirtti.
Birleşmiş Milletler'de ise tüm ulusların elçileri yasa dışı hareketlerinizi kınıyorlar.
İlk gelen haberlere göre ana hedefin adanın güneyindeki Hongsu Limanı olduğu öne sürüldü.
Kore Halk Ordusu güçlü ve kararlıdır.
Kuşatılmış olan müttefiklerini hemen destekleyen Çin Başbakanı Beng Chubeng, Amerika'nın
Eğer kalırsanız Vietnam ve
Neyse bana.
Pasifik'teki saldırganlığı...
Irak'taki gibi.
Sahilde durum hala sıcak.
Beyaz Saray ise askeri harekatı savunarak Amerika Birleşik Devletleri'nin Kuzey Kore'nin
İyi günler ABD Özel Kuvvetler
Gel gel.
sürdürdüğü etnik temizlik programına kayıtsız kalamayacağını söyledi.
Askerleri. Hareketleriniz
Enerji kritik seviyede.
atıyor. Buradaki varlığınız binlerce
İyi iş Psycho. Sanırım burada işimiz bitti.
Önce özetler.
Adaları sakinlerinin iyiliği için evinize dönün Amerikan askerleri.
BBS Dünya Haberleri, ben Andrew Chong.
Arkadaşlar şimdi bu videonun da sonuna
3 düşman tespit ettim. 150'ye yaklaşıyor. Açılar 4, 50 sağ.
bir dahaki videoya da diğer bölümü çekerim.
Tamam. Füze geliyor.
Şu animasyonu izleyin.
Sağa dönüyorum. Hadi, hadi. Sola döneceğim. Sıyırmaya çalışacağım. Siktir. Vuruldum. Sol motoru kaybettim.
Sierra 2 düştü. Tekrar ediyorum. Sierra 2 düştü.
Niye oyundan at? Bir dakika. Neyse arkadaşlar, bu da videonun sonuna geldik. Hepiniz like atarsanız çok sevinirim. Görüşürük. Allah'a emanet olun. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hadi görüşürüz.